Bir gün liyakatla mülakat karşılaşmışlar. Mülakat liyakate demiş ki benim babam senin babanı döver. Benim dayım var, benim eniştem var. Liyakat demiş ki ya olur mu kardeşim, ben bu işi senden daha iyi yapabilirim. Kendimi geliştirdim. Diploma sahibiyim. Bu alanda yeterliliğe sahibim. Mülakat demiş ki ya boş ver diplomayı demiş ya. Benim dayım var diyorum sana. Bu işlere uğraşma. Önemli olan işi daha iyi yapabilmek değil. Önemli olan arkanın sağlam olması demiş. Mülakat böyle demiş. Dayın olmazsa bu işler olmaz demiş. Liyakat demiş ki ama demiş ben bu işe senden daha layığım, donanımlıyım, bilgiliyim. Adalet bunu gerektirmez mi? Bu işe benim girmem gerekmez mi? Ülkemizin menfaati için, ümmeti Muhammed'in menfaati için, bu işin daha düzgün yürüyebilmesi için benim bu işi yapmam gerekmez mi demiş. Mülakat gülmüş, liyakat düşünmüş. Tabi mülakatla liyakatın kavgası torpil gelene kadar devam etmiş. Sonra torpil bir patlamış. Mülakat işe girmiş. Liyakat da gariban gariban bakmış. Demiş ki liyakat, ya demiş Müslüman yurdundayız. Bu kadar çalıştım, çabaladım, emek verdim. Bu iş için gerekli yeterliliği sağladım. Teknik yeterliliği, ilim yeterliliğini hepsini sağladım. Ama demiş mülakat bu işe girdi. Ben liyakat olarak giremedim demiş. Adalet bunun neresinde demiş. Kıymetli dostlar, günümüzün en büyük sorunu bu. Liyakat değil, mülakatın esas alınması. Dolayısıyla liyakat sahibi insanlar işe giremeyince işler tıkanıyor, sistem tıkanıyor, işler yürümüyor, hiçbir tarafta yürümüyor. Devlet dairelerinde yürümüyor, askeriyede yürümüyor, poliste yürümüyor, hiçbir yerde yürümüyor. Yani bu bir kurumda oluyor da şurada olmuyor olarak değerlendirmeyin. Mülakatın olduğu yerlerde maalesef liyakat barınamıyor. Liyakatın olamadığı yerlerde de maalesef işler yürümüyor. İşler yürüse de göstermelik, günü kurtarmaya yönelik. Çünkü kimse risk almıyor, kimse sorumluluk almıyor, kimse mesuliyet almıyor. Onun için kimse mülakata tenezzül etmesin. Allah rızası için herkes liyakate baksın dostlar. Mülakata değil, liyakate bakın. Allah'a emanet olun.